En son haber. Tıklayın, haberiniz olsun.
99 ofis küle dönmüştü. Felaketin ayrıntıları gün ağarınca ortaya çıktı. Bursa'da gece yarısı 10 katlı iş merkezinde çıkan yangın 7 saat sonra tamamen söndürüldü. 99 ofisin zarar gördüğü yangının boyutu, gün ağarınca ortaya çıktı. Dış cephenin kompozit yalıtım malzeme ile kaplı olması nedeniyle yangının hızla büyüdüğü değerlendiriliyor. Yangın, saat 1 sıralarında Nilüfer ilçesi Özlüce Mahallesi Ahmet Taner Kışlalı Bulvarı'ndaki 10 katlı bir iş merkezinde çıktı. Çevredekilerin ihbarı ile olay yerine itfaiye, AFAD, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. 99 ofisin bulunduğu binada alevler, dış cephenin kompozit yalıtım malzeme ile kaplı olması nedeniyle hızla büyüdü. Alevler tüm binayı sararken, bölgeye Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı 33 itfaiye aracı ile 130 personel sevk edildi. Ekipler, 7 saat süren müdahale ile alevleri tamamen söndürdü. Bina önündeki otomobilin de yandığı yangın sonrası, büyük zararın oluştuğu ofisler havadan drone ile görüntülendi. Yangının boyutu gün ağarınca ortaya çıkarken, hasar tespit çalışmalarına da başlandı. Giriş katında bulunan kafeden çıktığı değerlendirilen yangının nedeni de araştırılıyor. DHA.